Herkese merhaba gençlik. Uzun zamandır size kıyafet yöntemleri veya videosu atmadım. Bu videomda da size bir kıyafet videosu veya yöntemi göstereceğim nasıl kaydedersiniz diye. O kıyafetimizde arkadaşlar bir korsan kıyafeti olacak. Yani şöyle bir kısa detay geçmem gerekirse eğer, normalinde arkadaşlar oyuna yeni bir korsan kıyafeti geldi ve şu arkamda gördüğünüz G T A'da her gün haritanın herhangi bir yerine şöyle gördüğünüz bir sandık geliyor arkadaşlar. Bu sandıkları size ben şu anda bulunduğum bu yerde toplam zaten yedi tane var. Onu nasıl arka arkaya buradan açıp da kıyafeti kaydedeceğiz, onun taktiğini göstereceğim. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz onu bahsedeyim. Tabii ki şöyle bulunduğum lokasyonu size şu anda haritada göstermeden önce arkadaşlar, ilk önce spawn location'ınızı last location yapıyorsunuz. Şöyle touchpad'inize basın. Ardından buraya geliyorsunuz ve spawn location'ınızı last location yapıyorsunuz. Ardından da stile girip herhangi bir tane kıyafetinizle değiştiriyorsunuz ki oyun kaydetsin. Bakın sağ aşağıda şu anda loading şeyini gördünüz. Yani oyun şu anda kaydetmiş oldu. Oyunu kapatıp tekrar açtığımızda ki bizi direktmen buraya ışınlasın. Ardından da arkadaşlar şimdi size nerede olduğumu göstereyim. Bakın haritada tam benim karakterimin bulunduğu yere doğru gelirseniz bu sandığı burada bulursunuz. Şimdi bu sandık normalinde eğer ki normal bir şekilde toplamaya kalkarsak ilkini topladığımızda arkadaşlar ertesi gün herhangi bir haritanın bir yerine ışınlıyor normalinde. Hani onu da artık bulmanız gerekecektir. Ama benim size göstereceğim bu yöntemle yedisini de buradan toplayacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Şimdi şöyle bir kısa detay geçeyim. Şimdi bu sandığın yanına şöyle geldiğimde zaten sol üstte sağ yön tuşunu görüyoruz arkadaşlar. Sağ yön tuşuna bastığım anda harita, haritamızın üstünde yedide bir diye bir tane, yani yedide birini topladık diye bir şık gelecektir. Onu görür görmez de oyunu kapatmamız gerekiyor. Ardından da tekrar G T A Online'ı açıyorsunuz ve zaten online'a geldiğinizde sizi direktmen buraya ışınlayacaktır. Bunu yedide yedi olana kadar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra da zaten kıyafeti nasıl kaydedeceğiz onu göstereceğim.
Şimdi ben bu dediklerimi uyguluyorum. Bakın burada sandığı al yapıyorum. yedide biri görür görmez oyunu kapatacağım. Evet, şu anda oyunu az önce gördüğünüz gibi kapattım ve tekrar G T A'yı açtım arkadaşlar. Ve online'a gitmesini bekleyeceğim. Şimdi burada ben bir videoyu atlatayım fazla beklememeniz için. Online'a geldiğimizde zaten tekrar göstereceğim. Evet, şu anda tekrar online'a geldim. Bakın gördüğünüz gibi beni direktmen buraya doğru ışınladı gene. Şimdi sandığın olduğu yere doğru tekrar gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sandık hala orada duruyor bakın. Şimdi bunu az önce de belirttiğim gibi yedide yedi olana kadar aynısını nasıl gösterdiysem aynı videonun başında gibi o şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. yedide yedi olduğunda da zaten gerisini nasıl ne yapacağız göstereceğim. Şimdi onları ben yedi kez size göstermemek için burada bir yedide yedi olduğunda devamını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şu anda size gösterdiğim yöntemi, taktiği altı kez arka arkaya uyguladım. Yani ben de şu anda sandık yedide altı oldu. Bunu da toplarsam yedide yedi olacak. Tabii ki sonuncusunda oyunu kapatmanıza gerek yok. Sonuçta toplam yedide yediyi toplamış olacağız. Gördüğünüz gibi şimdi burada sağ yön yapıyorum. Ve yedide yedi görüyorsunuz şu anda haritanın üstünde toplandı diye gözüküyor. Şimdi de arkadaşlar buradan direktmen ya apartmanınıza gidiyorsunuz, dolabın olduğu yani giysi dolaplarınızın olduğu yere, ya da herhangi bir tane kıyafetçiye gidebilirsiniz. Ben şimdi oraya doğru gideyim. Orada da zaten gerisini göstereceğim size. Evet, şu anda ben apartmanıma geldim arkadaşlar. Ve apartmanımda giysi dolabına doğru gidiyorum.
Burada da şimdilik outfitlerde ilkini seçiyoruz ve şurada aşağılarda bir yerde sizde special yazması lazım. Bunu seçiyorsunuz. Ardından da gördüğünüz gibi şu anda üstümde korsan kıyafeti var. Bunu seçebilirsiniz. Ardından da burada dörtgene basaraktan herhangi bir boş bir yeriniz varsa ismini ona göre değiştirip kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu yöntemle haritanın her yerinde bu kıyafeti, yani daha doğrusu sandıkları aramanıza gerek yok. Size gösterdiğim taktikle arkadaşlar, bir tane sandığı bulduysanız durmadan o sandıkta oyunu kapat aç kapat aç yedide yedi olana kadar arkadaşlar bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ve sonunda da üstümde gördüğüm bu kıyafeti kaydedebilirsiniz. Evet, yöntemimiz, taktiğimiz buydu. Umarım hoşunuza gider diyorum. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.